Günlük beş tarif yapıyoruz. Yani özel bir menü oluşturuyoruz. Biz istiyoruz ki buradan kimin bütçesine ve durumuna göre ne varsa müsait o güzel lezzetlerden insanlar yararlanabilsinler istiyoruz. Dolayısıyla böyle bu süreç devam ederken şimdi baktığınız vakit e, yemek programları, ondan sonra yarışmalar her geçen gün artmaya başladı. Yani yemek alanında ciddi ilerlemeler kaydedilmeye başlandı. E, çoğu kişi hobi olarak bu işi düşünüyor. Yani e, baktığınız zaman farklı bir meslek grubunda ama hobi olarak e, aşçılık alanında kurslara gidiyorlar. Kurslar açılmaya başladı. Ekranda da şöyle bir güzellik var. Hiçbir bedel ödemeden sadece dikkatli bir şekilde takip ederseniz yemek kursu almış oluyorsunuz. Yani altyapıyı televizyonda oluşturabilirsiniz ama kursa da gittiğinizde bu işi pekiştirmiş olursunuz. Ee, Tatyana gelmişti konuğumuz, Polonyalı. Polonya'nın milli kekini yapıyorum. Yerine gitmedim. Polonya keki de yemedim. Ee, internetten araştırdık. Araştırmaların sonunda kek tarifine ulaştık. Ama ve lakin kekin içinde bal var, pudra şekeri var, toz şeker var, karbonat var. Keki bütün prosedürlerine uygun bir şekilde yaptık. Fırına attıktan beş dakika sonra bizim kek oldu bir ırmak. Akıyor, akıyor, akıyor. Ya bir kek bu kadar mı akar ya Rabbi? Bir şey kalmadı içinde, sadece taneleri kaldı. Hepsi aktı gitti. İşte canlı yayında böyle zorlukları var. Ama yaşayan bir mutfak. Turşu kurmanın tabii kriterleri var ama şimdi e, genel anlamda turşuyu kurarken şöyle yapıyoruz. Efendim e, bir litre suya bir çorba kaşığı iri tuz. Yani normal e, rafine edilmiş tuzlardan kullanmıyoruz. Özellikle onlar e, turşuyu bozuyor. Kaya tuzu olacak. E, kaynatacaksınız. E, burada bir tuzlu saf su elde edilecek. Elde edilen su dinlenmesi gerekiyor. Yani ılık değil, sıcak da değil. Bir gece öncesinden kaynatıp dinlendiriyorsunuz. Biz bir litreye, eğer ki sirkesini çok sevenler için bir su bardağı, orta kıvamda olsun diyenlere bir çay bardağı olarak düşünüyoruz. Keklerle ilgili mesela kabarma noktasında e, özellikle kekinizin iyi kabarmasını istiyorsanız püf noktalarını vereceğim şimdi. Yumurta ile şeker iyi köpürtülmesi gerekiyor. Yani e, iyi köpürmüş, yani iyi köpürmek demek kaç dakikadır? Ortalama üç ila beş dakika arasında mikserin en yüksek devirinde köpürtülecek. Köpürtüldükten sonra içerisine biz sıvı yağ koyuyoruz. Süt koyuyoruz, kalsiyum olsun içerisine diye. İsteyenler eritilmiş tereyağı da koyabilirler. Bundan sonraki görüşmemiz inşallah Samanyolu Televizyonu Yeşil Elma programında olacak.